Bu birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar bugün e, uzun zamandır çekmediğim bir video var. E, söylediğim üzere şu kutu açmadan B S hesabını e, ta iki üç üç ay oldu arkadaşlar çekmediğim. E, tabii ki açtığımız son bölüm vardı fakat ben onu açamamıştım hiçbir kutuyu. E, daha doğrusu açmıştım ama videoda videoda bir sıkıntı olduğu için atamamıştım. Arkadaşlar işte seksen abone olduktan sonra ben size bu hesabı vereceğim demiştim. Şimdi artık verme zamanı geldi. Yorumlara adınızı soyadınızı yazmanızı bekliyorum. Çekiliş yapacağım bilginize. Ee, hesabın son durumunu göstereyim. Arkadaşlar e, Max var, Sprout var değerli olarak. Bir de Gale var arkadaşlar. Tam on yedi tane karakteri var. Ama iki, iki bin kupada on yedi tane karakteri var. bin altı yüz tane altını vesaire var. Görevleri de azıcık kastım. on dörde kadar kastım. Mega kutu vesaire açabilmek için bilginize. Ee, söylediğim gibi arkadaşlar yorumlara adınızı soyadınızı yazın. Çekiliş yapacağım ve aranızdan bir kişi bu hesap gidecek. Ee, ama şöyle bir şey de var. Tabii ki abone olmayanlara şey yapmıyorum. Vermiyorum hesabı çekilişte kazansanız bile tekrar çarkı döndüreceğim. Çarkı döndüreceğim ve çarkı e, canlı yayında döndüreceğim arkadaşlar. O zaman belli olacak. Nonolive, e, Nonolive I D'mi de bırakıyorum. Bırakıyorum buraya. Editleyen arkadaşım buraya yazacak. E, şu anda kameranın önüne. Öyle yani her akşam saat sekizde başlıyoruz arkadaşlar Nonolive yayınına, bir buçuk saat boyunca sürüyor bilginize. Evet o zaman söylediğim gibi arkadaşlar tekrardan söylüyorum üçüncü kez ve son. Yorumlara adınızı soyadınızı yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar.